Burada pet açılımı yapacağız.
Adalet içerisindeler.
Pet açarken de arkadaşlar yani şu şeyi, Big Pet'i çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Devam, şimdi devam edeceğiz. Başlıyoruz.
Memleketi batırdılar, memleketi sattılar ve camiye, kuklaya, adliyeye de siyaset satarak Türkiye'ye ihanet ettiler. Biz depremi ne yaşadık? Bu kadar büyük acıyı deprem yaşadınız. Depremin olmasını engelleyemezsiniz. Ama depremin felakete dönüşmesini, afete dönüşmesini engelleyebilirsiniz. Basiretli bir iktidarsanız bunu yapmanız lazım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir deprem yaşadık. yirmi dört yıl geçti üzerinden. yirmi bir yıldır da deprem yönetiyorlar. Herkes vermişler. İstanbul'a ihanet etmişler.
Mi ma mo mo mu mi ma mo mo mi ma mo mo mu mi ma mo mo mi ma mo mo mu. Nina no nina no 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 nina no no nina no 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 nina no no nina no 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 nina no nina no. Oğlum çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada basket money ile dolmuyor benimki.
Geçti. Bu büyük
Basket money ile ol dolmuyor. Ben buradan Epic Pets'leri falan onları siliyor. Bende bir tane var diye. Ben onları kapattım.
yirmi yedi kilometre. Ekrem İmamoğlu'nun ortalaması.
Bunlardan çok çıkıyor çünkü bana.
Görüyorsunuz. Dört kat daha fazla e, iş üretmişim. Dört yılda e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dört yılında.
Bas bas bitmiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Benim petlerim de bu arada şöyle arkadaşlar.
Bakın burada kocaman bir çivi çakmış e, İmamoğlu var. Yani
Şimdi arkadaşlar bir şeyler sileceğim.
yirmi yedi kilometre yılda metro yaparak daha da devam etsin bilmiyorum.
Bir tane yeter oğlum bize. Tamam. Delete.
Sorumlusu becerip işi devam ettiremediği için bu metro hattını maalesef
Ya bu ne basket bunny basket bunny arkadaşlar ya.
yapmadığı için
Bıktım ha. Lan yeter. Bakalım bu videoda çıkacak mı? Çıkmazsa diğer iki videoda belki çıkar. Çık, onu da çıkmazsa diğer iki videoda çıkar. <laughs>
Biz göreve gelince Eylül'de burayı
Arkadaşlar bu arada fazla param var. Fazla para kastım.
ki yazılarımıza
Daha Spring Bee çıktı. Bir işe yaramaz bakın. Şu pati ha. Bak şu pati. Pati olan bu. Ya arkadaşlar. O pati olan işte.
dersi verecek. İnşallah otuz gün sonra da
Oğlum hadi lan. Sinirim bozuluyor ya. Basket Bunny'nin
İmamoğlu'nun ismini anamamış olursun. Şimdi
arkadaşlar ağzımdan küfür çıkarttıracaklar ya.
ama üzülüyorum bu insanlara. Niye üzülüyorum biliyor musunuz?
Üf.
Partizan Cumhurbaşkanı olur mu?
Open yüz elli x ne? yüz elli tane yumurta mı?
İmamoğlu'nun kentsel dönüşüm programında abur cubur çıkışıyla daha da alevlendi.
Shiny
İmamoğlu deprem bölgesindeki temel atma törenleriyle Erdoğan'a gönderme yaptı.
Shiny basket bunny ne ya?
Yaşanan yıkımın bir daha yaşanmaması, şu anda ne yazık ki övülecek işlere e, temel
Dur bir oğlum. Gitti lan. Shiny basket bunny diyordu. O ne?
hareket etme e, gayreti içindeler. Seçime kadar temel atalım.
Arkadaşlar o neydi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanıtı da bu şekildeydi. Şimdi e, çok önemli bir şey söyledi Sayın İmamoğlu. İnşallah Cumhurbaşkanı yardımcımız da olacak. Çok değerli.
Ben epey kapatıyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle diyeyim, çok güçlü bir takım kurdu Cumhurbaşkanımız.
<laughs>
Ve bu takıma
O bir daha gelsin, bakacağım ona.
katıldı. Ankaralı İstanbul Büyükşehir Belediye
Shiny basket bunny yazıyordu arkadaşlar. Görmüşsünüzdür.
Bu takım Türkiye'yi ayağa kaldıracak. Bu takım Türkiye'yi yönetecek istişareyle, uzlaşmayla, yeni bir siyaset kültürüyle.
Shiny basket bunny gelsin bir.
Önemli hedefi gelecek nesiller için güzel bir sistem kurmak.
Çık lan. Aa.
Bu takımın kurulmasında İYİ Parti olabilirdi.
O neydi la? Oğlum o Big Pet bak. Yok lan, Big Pet olsaydı geldi.
Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener bir hayır hareketiyle başladı bu demokrasi mücadelesi.
Gelirdi. O neydi ya? Epic de oğlum.
Ve o günden bu yana birlikte yürüyorlar. Çok önemli zorlukları da aştılar. Ve e, mutlu günler, aydınlık günler.
Efendim.
Şimdi çok önemli bir şey söyledi Sayın İmamoğlu.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. İki dakika kapattım videoyu. Hemen devam edelim. Uhu, basket bunny, basket bunny, basket bunny. Basket bunny'leri sileceğim arkadaşlar. Lan. Delete. Arkadaşlar ben o Shiny Bunny'yi çıkartamadım. Onu anladım yani. O normal bir şeymiş ya. Sadece Shiny yazıyor üstünde. Bir işe yaramıyor. Sadece basket bunny yani. Basket bunny ile aynıymış. Arkadaşlar yanımda şu an Gediz var. Gediz. Bakın sesini duymuşsunuzdur. Ar- ee, şey kardeşim arkadaşlar o benim. Yanımda arkadaşlar İron Kun var. Arkadaşım Demir. Demir. Video da sin. Demir video desin. Video dasın.
Arkadaşlar arkadaşım aha size göstereyim hemen. Şu bu. Kombin bu. Kombin bu. Sen giga çektin oğlum. Arkadaşlar ben giga çektim tabii ki de. Ben giga chat oldum. Bu başka bir şey olmuş. Bu da giga chat'ti, benim kostümümle aynıydı. Ama giga chat olmuş o da. O giga chat'ti. Ay o giga chat'likten çıktı. Giga Niga'dan. Ay. Arkadaşlar ben birkaç şey düşüneceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Adı Hug ya. Huggy Wuggy ya. Benim yanımda Huggy Wuggy karakteri vardı. Nerede? Huggy Huggy Wuggy. Huggy Wuggy hangi renk arkadaşlar? Huggy Wuggy'mi bulamadım. Huggy Wuggy hangi renk? Mavi. Ben mavi renkli bir şeyleri şu an şuraya diziyorum. Mavi bastım. İçine koydum. Ay senin ben ya. Yapamadık arkadaşlar. Okuduz. Okuduz. Yok arkadaşlar çıkmaz. Arkadaşlar telefonu atacağım. Aa, hak çıktı. Ay şansımın. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Yok olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi neyle? Lan! Arkadaşlar şimdi telefonu keseceğim. Bas. Olmuyor. Olmuyor. Yeter. Arkadaşlar olmuyor, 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 olmuyor. Olmuyor. Nedense olmuyor. Ya çık artık. Basket Bunny'nin yani birazcık şundan açacağım. Zaten üç yüz seksen altı. Lan çık artık, çık. Aa, Golden Spring Bee çıktı. Golden Basket Bunny.
Golden Basket Bunny yine. Ver. Gediz ver onu. Golden Spring Bee. Golden Master is now on level. Tamam. Bunu on level yaptık. Arkadaşlar, şansıma güvenmeyeceğim için birazcık hileliymiş gibi. Arkadaşlar. Baba onun için bundan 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 süper lucky. Ultra lucky'm yok, hayır. Tamam, iki saat.